Arkadaşlar selam. Bugün kaldığımız bölümden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar en son her şeyde kalmıştık. Bu adamlarla savaşıyorduk. Benim canım bu arada çok az. Direkt şuradan bir yemek toplamalıyım benim. Yoksa benim bu adamlara yenilmem %100 olur. Şuradan bu üçüncü bölüm arkadaş. Ay, ikinci bölüm. İkinci bölüm 4, bekleyin ya, unuttum galiba. Neyse, diğer videoda bakayım. İkinci bölüm kaçıncı gün? Üçüncü gündeyiz. Bir tane daha gün geçince dördüncü gün olacak arkadaşlar. Şu an üçüncü gündeyiz. Yukarı yazacağım. Şöyle arkadaşlar. Bir dakika, şu sesi kapatacağım, yemin ederim ya müziği. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen unutmayın arkadaşlar, bakın çok unutuyorsunuz. Lütfen bir abone olup like atın ki ben de destekçilerime like atayım. Bakın beni abone olanlar varsa çok sevinirim. Ben de onlara abone olmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bunlar pişti sayılır. Hemen şöyle bakın gideceğim, savaşmam lazım. Çünkü onların yerinden çok güzel şeyler çıkıyor. Benim almam lazım onları ama nasıl alacağım onu bir düşünüyorum şu an. Şimdi aga benim o zaman Allah geldi geldi geldi. Tamam tamam, atamıyor. Atamıyor. Şunu kullanacağım. Hadi. Hop. Oh tamam tamam tamam. Tamam, çok iyi aga, çok iyi çok iyi. Hop hop hop. Arbalet verdi. Şuradan tecrübe iksirini bastım. Şuradan şunu aldım. Keçi boynuzu çok iyi. Aga şuradan bunlarla savaşsam ben çok iyi olur. Bunları alırım gibi geldi. Tamam. Alırım ya. Alamam. Alamam. Aga alamam alamam alamam. Alamam aga, cidden alamam cidden. Tamam, iki kişi olur. Aga demir golemleri çıkarsam çok iyi olacak oradan ya. Aga durun, taktik taktik taktik.
Beyler taktik şu olacak. Şunları almam lazım da işte. Nasıl yapacağız? Çok zor. Bunları almam benim tek başıma. Şöyle. Allah şimdi işte neyse kafalarına diye atlayacağım o zaman. Tamam. Düştü. Arkadaşlar şimdi yapacağım tek şey şu havucumu yiyeceğim. Şunu da alacağım. Direkt demir golemleri. Hatta şimdi çıkartmayayım ya. Şimdi çıkartamam. At. Tamam. Tamam. Direkt demir golemleri çıkartıyorum buradan. Şöyle. Çıkar çıkar çıkar. Gel aga gel gel. Gel aga sen be. Gel sana biriyle tanıştıracağım. Demir golem gel gel. Kankam gel gel. Heh. Ama demir golem seni de öldüreceğim ben. Seni şöyle bak. Şuradan şunu alayım öyle öldüreceğim. Şöyle. Ay! Böyle arkamdan geliyor. Tamam. Tamam aldık bunu. Artık buradan tüyebilirim. Aa köy köy köy. Haritada gördüm, yemin ederim köy var. Oraya bir gideceğim. Hop, köyden bir şeyler alacağım. Şimdi gidelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Oraya gittiğim köy mü? Yok, ben hiç köye gitmedim doğru. Hop şuradan şöyle. Bu arkadaşlar kaçıncı gün? Hala üçüncü gün zaten biliyorsunuz. Hala üçüncü gündeyiz. Az sonra dördüncü günümüze geçeceğiz. Şu an üstte üçüncü gün yazıyor zaten.
Şimdi arkadaşlar videoların izlenmeme sebebi ne? Yani bunun bir sebebi varsa çok, yani YouTube galiba beni keşfete çıkarmıyor diyecektim ve demir. Allah. Demir neydi ya bura? Demirci, evet demirciydi galiba. Ama hiç çok oynamadığım için yani. Hadi ya düzgün bir şey ver. Yok ya, o kadar düzgün bir şey vermedi ki şimdi. Yani. Şu demir golemi öldürmeden önce arkadaşlar şuradan, of tamam çok iyi aga, çok iyi. Şuradan şunları alacağım. Sonra aha bir tane daha demirci var lan. Ama ne kadar şanslıyım. Bundan bari setmet çıksın lan. Yes be aga, çok iyi be. Acayip iyiyim. Bir tane daha demirci var mı ki? Yok. Seni ben öldüreceğim de. Allah Allah Allah. Lan geldi. Oh tamam, son anda. Son anda. Arkadaşlar bu arada artık içeriklerimiz Valo olacak. Hani belki bu seriyi bitiririm, belki bitirmem ama bu seriyi bitirdikten sonra Valo içerikleri olacak artık. Yani çünkü insanların bunları daha çok sevdiğini çok ama çok biliyorum. Onları toplamayacağım. Direkt gideceğim aga. Bak. Şuradan iksir masasını alalım ya, değil mi? Bence de. Şöyle iksir masasını aldık ya. Şöyle gidelim. Bir hava karardı sanki. Evet, tamam. Şimdi ben madene ineceğim. Madene. Ama yanıma birkaç tane odun alacağım. Yoksa madende beni GG yapabilirler. Şunu alalım. Okey. Bu kadar yeter. Şimdi direkt şuradan kazacağım bak. Direkt. Şöyle arkadaşlar. Siz de görebilin diye benim meşalem yok mu ya? Abi nasıl meşalem yok benim? Bir dakika. Yani şuradan bir tane meşale alsam çok iyi olur. Evet. İşte şimdi gidebilirim. Şöyle bir üstümü kapatacağım. Üstüme yaratık falan düşerse hardcore seri gider. Hop şöyle kazalım en aşağıya doğru. Kaz kaz. Şunları da öylesine. Ya abi en sevmediğim şeylerden bir tanesi ya. Heh tamam. Oh, tamam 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 tamam. Kurtuldum, tamam kurtuldum. Yana doğru gideceğiz. Şöyle haritadan bakıyorum bakıyorum. Öyle böyle git diyor. Hop. Tamam bakır alalım alalım bakırı da. Şunu şöyle tamamen alayım ya. Bir şey yaparız.
Tamam şöyle. Şöyle şöyle. Arkadaşlar bir dakika in. Şuradan şunu açacağım. Evet. Yanda zaten görünüyor. Bir dakika. Şöyle gideceğim. Şöyle ineyim bakayım. Bir de hardcore serisi ya, öyle normal bir seri değil bu. Çünkü arkadaşlar nasıl desem, hardcore serisinde öldün mü direkt gidiyor ya her şey yani. O normal şey, normal bir şey değil yani bu. Öyle söyleyeyim size. Ama nasıl desem size, ben niye Valo atacağım? Çünkü Valo daha izleniyor. Şu Minecraft serisini bitirdikten sonra belki bitirmem diyecektim. Aga Mineshaft. Aga, gözlerim kötü görmüyorsa Mineshaft var aga. Aga yemin billah Mineshaft var. Direkt basacağım aga oraya. Acil basacağım aga. Bir dakika ya, ben şunlardan bir kurtulayım aga. Şunlardan bir kurtulacağım ya. Yemin billah kurtulacağım. Şunlardan kurtul aga. Tamam. Şimdi kendime artık ben bir demir seviyesine geçeceğim. Bir tane de demir şey yap. Okey. Şunları alalım aga. Tamam artık demir. Ama dur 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 dur. İlk şundan bir şöyle of. Aa. Yani çok hızlı kazmam için yarayacak. Bir dakika yine arkadaşlar. Ya nedense böyle yapasım geliyor. Bilmiyorum ya. Şöyle hızlı bir şekilde. Bak şurada da geçiş var mesela. Ama doğru zaten yaklaşmışsınız. Bunda verimlilik servet var sadece. Tamam arkadaşlar. Şimdi buradan da geldik. Şimdi hemen hızlı bir şekilde gidiyoruz. Bakın şimdi altıma doğru kazacağım. Beyler çok pis düştüm. Acayip pis düştüm. Şuradan lapislerimizi alacağım. Lapisleri al agam, lapisleri al. Lapis önemli benim için. Demirleri al, demir set yapacağım.
Demirler bana çok önemli şu anlık. Hop şöyle şöyle. Şunu tekrar şöyle. Tamam. Sonra arkadaşlar şuradan çalışma masasından direkt şöyle bir tane yedek bir kalkan yapacağım. Evet. Şimdi işte hazırım bakın. Yani ölürsem GG. Hardcore serisi. Seri denir mi? Bence denir. Şöyle çok güzel demirler var. Ben onları bırakmam. Çok güzel demirlerim var. Tamam, şuradan gidersem buradaki demirleri ben bir alayım değil mi? Yani bence de almalıyım hızlı bir şekilde. Şurada galiba spawner var. O spawner'ı aga şimdi hiç inmeyeyim ya. Ben direkt oraya basayım. Hayır. Madene inmemeliydim. Garip grup sesler geliyor. Arkamdan gidin dayı, bir gidin. Lan yuh. Gelin lan. Oğlum bunu siz istediniz. Gelin lan. Oha oha. Beyler seri gidiyor. Ver. Beyler ben böyle seslerden biraz tırsıyorum. Yemin ederim tırsıyorum. Bak bir arkam. Hayır. Hardcore serim. Hayır. Beyler. Hardcore seri bitti. Ya. Ha, yemin ederim ya. Allah size belanızı versin. Of. Ya abi. Beyler. Neyse beyler, yapacak bir şey yok. Artık Valo videoları gelecek. Şimdi Valo videosu çekeceğim. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Kendinize çok iyi bakın. Bakın bu seri çok olmadı arkadaşlar. Çok özür dilerim. Ama Valo videoları size çok güzel bir şekilde gelecek. Ama şöyle birazcık şöyle bir ince bak. Malzemelerim burada.
Cidden ayıp. Neyse beyler. Ama kendimi de göremiyorum ki. Bir dakika intime. Yapamıyorum da. Neyse beyler. Hadi görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bakın kendinize çok dikkatli bakın, tamam mı arkadaşlar? Hadi bay bay.